İyi akşamlar sayın seyirciler. Vahiy'den Hayata programında yine sizlerle birlikteyiz. Bu akşam da hayırlı Ramazanlar dileyerek başlayalım. Sayın Mehmet Okuyan hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam bu akşam da.
Teşekkür ederim, sağ olun.
yirmi birinci cüzümüze geldik. Artık daha fazla sureler olacak cüzlerin içinde.
Evet.
Vaktimiz de dar. Olabildiğince sizden tefsirleri rica edeceğiz.
Evet, bu akşam inşallah yirmi birinci cüzde önce hangi surelerin bulunduğunu anlatalım. Sonra da birkaç ayeti kardeşlerimize ifade edelim. yirminci cüzün kırk beş ayetlik Ankebut suresinin bölümü yirmi, yirminci cüzdeydi. kırk altıncı ayetten altmış dokuzuncu ayete kadar Ankebut suresi bu cüzde. Ardından altmış ayetlik Rum suresi, ardından otuz dört ayetlik Lokman suresi, ardından otuz ayetlik Secde suresi bu cüzde yer alıyor. En sonunda da Ahzab suresi ki bu yetmiş üç ayettir. Onun ilk otuz ayeti bu cüzde. Ee, yani yirmi birinci cüzde. Ee, neleri kardeşlerimize aktaralım? Önce Ankebut suresinin hemen cüzün en başındaki ayetiyle başlayalım.
Tabii hocam.
Orada Yüce Allah buyuruyor ki Estağfirullah ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hi ahsen. Kitap ehli olan insanlarla, ki o Yahudi ve Hristiyanlar için kullanılır kitap ehli kavramı. Ehli kitapla en güzel şekilde e, mücadele edin. Yani hiçbir kabalığa, hiçbir taşkınlığa gitmeden, hiçbir hakarete, hiçbir fitneye, hiçbir fücura, hiçbir kırıcılığa dönüşmeden hakikatleri en güzel şekilde onlarla tartışın diyor. Ee, bunu niye hatırlatıyorum? Sebebi şu. Bugün Müslümanların birbirleriyle olan iletişiminde ne kadar kaba olduklarını, ne kadar itici davrandıklarını, yani bırakın Müslüman olmayanlarla diyaloglarının nasıl olduğunu, kendi dindaşları arasında bile hiçbir e, merhamet gö- görüntüsü vermeden, böyle sanki bu dünya belli bazı insanlarınmış gibi, sanki Allah bu dünyayı belli bazı gruplar için yaratmış, cennette de sadece onları e, konuk edecekmiş gibi böyle bir garantörlük içerisinde birbirlerini dışlayan, birbirlerine hakaret eden, birbirlerini inanç anlamında sapkınlıkla itham eden çıkışları var. E, şimdi biz yirmi bir gündür Bu ekranlardan kardeşlerimize Kur'an ayı olan Ramazan ayında Kur'an'ı anlamalarının önemini anlatıyoruz. Niçin? İşte mesela Ankebut suresi kırk altıncı ayeti bir anlasın bu adam. Bakalım Allahu Teala başkalarıyla konuşurken, başkalarıyla tartışırken nasıl bir yol, yordam bize öğretiyor? Onlarla olan iletişimimiz şu veya bu şekilde tecelli ederken Müslümanların birbirlerine karşı çok daha kibar, çok daha anlayışlı, çok daha sahiplenici ve hiçbir şekilde dışlayıcı bir tutum içerisine girmeden onlarla diyaloglarını devam ettirmesi lazım. Diyalog kelimesini başka din mensuplarıyla iletişim için kullanır olduk. Oysa Müslümanların önce kendileri arasında diyaloğa ihtiyaçları var. Biz kendi aramızda bir diyalog kuramıyoruz. Mezhepler, meşrepler birbirine karşı düşmanlığı alıp götürmüşler. Böyle bir tutumdan kurtulabilmek için yapılması gereken en güzel şey Kur'an-ı Kerim'in işte mesela Ankebut suresi kırk altıncı ayetteki öğretiyi bu Müslümanların kendilerine ahlak edinmeleridir. Bunu öncelikle ve özellikle kardeşlerime ifade etmiş olayım. Yine bu sayfada Ankebut suresinin yirmi birinci cüzdeki kırk dokuz, elli, kırk, elli, elli birinci ayetlerini okuyayım. Aslında kırk sekiz, kırk dokuzda da nice söylenecek sözler var ama ben elli, elli biri okuyayım. ellinci ayette e, buyuruyor ki Yüce Allah, ve kâlû levlâ unzile aleyhi âyâtun min rabbih. Mekkeli müşrikler derlermiş ki peygamberimiz için ona Rabbinden bazı mucizeler indirilseydi ya, peygamberimizin mucize göstermesini ve onların istediği türden mucizeler göstermesini istiyorlar, teklif ediyorlar. Cevabı Cenab-ı Hak kendisi veriyor ve peygamberimize de bunu söylemesini emrediyor. Diyor ki Rabbimiz peygamberimize, kul de ki sana bu teklifi getirenlere, innemel ayatu indallah. Bütün mucizeler sadece Allah'ın katındadır. Ve innema ene nezirun mübinun. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Böyle de diyor. Sonra elli birinci ayette de buyuruyor ki evelem yekfihim. Onlara yetmedi mi? Yetmiyor mu? Enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Kendilerine aktarılmakta olan bu kitabı, yani Kur'an'ı sana indirmiş olmamız onlara yetmez mi? Mucize arayanlar Kur'an'a baksınlar. Kur'an'dan daha büyük bir mucize sadece akla ziyandır. Bir adam Hazreti Peygamber ve mucize konusunu konuşacaksa ona verilecek cevap Ankebut suresinin elli birinci ayetidir. İşte mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Bunun ötesinden bir takım arayışlar beyhude arayışlardır, sonuçsuz arayışlardır. Onlarla kafa yormaya lüzum yoktur. Mucize Allah'ın katındadır ve bu son ümmet için mucize Kur'an-ı Kerim'dir. Ve onlara yetsin diyor Allah-u Teala. Yetmiyor mu diyor. Tabi sonra bu surenin bir de son ayeti var. Çok çarpıcı bir ayet.
O altmış dokuzuncu ayeti. Orada Rabbimiz e, müminlere böyle bir moral veriyor. Karşıtlarına da gözdağı veriyor. Buyuruyor ki vellezine cahedu fina. Bizim uğrumuzda fedakarlık yapanlar var ya, lenehdiyennehum subulena. Biz onlara bütün yollarımızı göstereceğiz. Yani siz Allah için yola çıkmaya bakın. Allah'tan yana olmaya bakın. Allah için fedakarlık yapmaya koyulun. Siz Allah için yola çıkarsanız Allah sizi sahipsiz bırakmaz. Allah bir adamın elinden tutarsa o adam çaresizliklerle boğuşmaz. Bu ayet bir Allah'tan yanalığın insana nasıl bir huzur verdiğine dair bir Kur'an örneği olarak kardeşlerimize hatırlatmış olalım. Sonra Rum suresi geliyor. Bu sure tabi altmış ayetlik bir sure. Gerçekten bu surede çok önemli, çok çok önemli bilgiler var. Bir iki tanesini hatırlatayım. Hatırlatacaklarımdan biri surenin otuz, otuz bir, otuz ikinci ayetleri. Rum suresi, yani Rum diyarı, o zaman İranlılarla Bizanslılar savaşmışlar. Önce İranlılar yenince e, Mek- Müslümanlar üzülmüşler. Daha sonra ehli kitap oldukları için o zaman Bizanslıları e, üç ila dokuz yıl arası bir dönemde Bizanslıların İranlıları yeneceğine dair bir müjde var. Öyle başlıyor.
Dönemin Rumları ile ilgili.
Dönemin Bizanslıları ile alakalı. O onlar yani kitap ehli insanlar oldukları için onların başarısı müminler için de bir sevinç vesilesi oluyordu. O konuyu anlatan ayetlerle başlıyor. Sure de adını oradan alıyor. İkinci ayette geçiyor. Hulibetir Rum diye, oradaki Rum kelimesi Bizans anlamına geliyor. Ee, tabii devam eden ayetlerde çok şeyler var. Mesela yani otuzuncu ayeti okuyacağım ama mesela düşünün, bu surenin yirmi birinci ayeti var. Evliliklerle alakalı muhteşem bir ayet. Ve min ayati en halaka leküm min enfusikum ezvacen. Allah'ın kudret işaretlerinden biri de sizin için eşler yaratmasıdır. Niye yaratmış? Liteskünü ileyha, onlarla huzur bulasınız diye. Ve ceale beyneküm meveddeten ve rahmeten. Böylece aranızda hem bir sevgi hem bir merhamet yaratmıştır. İki yabancı insan birbirini görüyor, birbirini seviyor ve birbirlerine muhabbet duyuyorlar. Bir yani tarif edilemez bir sevgi besliyorlar. Bir merhamet onlar için söz konusu oluyor. İşte o Allahu Teala'nın yarattığı bir e, sıra dışı bir hakikattir. Evliliklerde Allahu Teala'nın hayata müdahil oluşunun önemli göstergelerinden biridir. Rum suresi yirmi birinci ayet. Tabi bu surenin otuzuncu ayeti var. O otuz, otuz bir, otuz iki üçlü bir ayet grubu. Orada buyuruyor ki Yüce Allah, Ekim vecheke liddini hanifa.
Dine, yüzünü dine çevir. Allah'ı birleyici olarak yüzünü dine çevir ki bu din fıtratallahi lleti fataran nas aleyha. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrattır. Fıtrat insanın yaratılmış olduğu bütün değerlerin kayıtlı olduğu bir ana bellek anlamına geliyor. Yaratılışın çekirdeği yani. Bizim fıtratımız en küçük halimizde Cenab-ı Hakk'ın zihnimize, aklımıza, dina, dimağımıza, kalbimize e, yerleştirdiği ana programa fıtrat diyoruz. Yaratılış programı. İşte din o yaratılış programına uygun bir hakikattir. Dolayısıyla insanlar bu dine yönelmelidirler. Bölünüp parçalanarak birbirine hayatı zindan eden bir görüntü vermemelidirler. Bölünüp parçalananlar, grup grup ayrılanlardan olmayın diyor otuz ikinci ayette. Çünkü bölünüp parçalananlar her biri kendi grubunun sahip olduğu bilgiler neyse onunla mutlu olurlar. Başkalarını da Müslüman diye görmezler. Böyle bir uyarı yapıyor otuz ikinci ayette. Onu kardeşlerimize hatırlatmış olayım. Ardından gene bu surede kırk birinci ayet var. Ekolojik denge dediğimiz. Çok harikulade bir uyarı var burada. Orada diyor ki Yüce Allah, Zaharal fesadu fil berri vel bahri. Karada da denizde de bozulmalar meydana geliyor. Niçin? Bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi yaptıklarından dolayı. İnsanlar kendileri bu ekolojik dengeyi, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu muhteşem düzeni e, anlamak istemedikleri için ya da bu alemde sadece insanlar yaşıyor, başkalarının hiçbir önemi yok duyarsızlığıyla hareket edince işte ozon tabakasından tutun da denizlerin e, efendim yaşanamaz balık, deniz canlılarının yaşayamayacağı ırmakları, nehirleri, gölleri nasıl perperişan ettiğini insanoğlunun düşünmesi lazım. Burada meydana gelen bozulmaların sebebi insanların kendi ellerinin yaptığı ve Allah'ın kainatı yarattığı o düzene itibar etmemelerinin sonucu olarak bunlar çıkıyor.
Yani bugün küresel iklim değişikliği olarak adlandırdığımız şey Kur'an'da o zamandan uyarılmış diyorsun.
Sonuç de bu işte. Tabi tabi kırk birinci ayet işte tam bunu söylüyor işte. Siz yapıyorsunuz, bozuyorsunuz diyor Allahu Teala. Onun kendi sünnetinde, kendi sisteminde bir bozukluk, bir efendim yanlış giden bir nokta yok. İnsanlar müdahale ediyor. Liyuzikahum, sonra da Allah onlara tattıracak. Ba'dallezî amilu, yaptıklarının karşılığını onu insanlara tattırır. Leallehum yerciun, belki hakika, hakka hakikate dönerler diye ara ara insanların başına sıkıntılar gelebileceğini de bu sıkıntıların hak edilmişliklerin karşılığı olabileceğini, kendi kabahatlerinin karşılığını bu dünyada çekebilecekleri noktasında bir hatırlatma cümlesidir kırk birinci ayet. Tabi böyle ben bu sayfaları çeviriyorum ama yüreğimin nasıl cızladığını kardeşlerim e, tahmin etsinler.
elli ikide hocam benim dikkatimi çeken bir cümle var. Şüphesiz sen ölülere işittiremezsin.
Hayır tabi. Onu Fatır Suresini anlatacağım. E, yirmi birinci cüzde onu anlatacağım.
Tamam.
E, o yani kafamda, zihnimde onu unutmayalım. Oraya da gönderme yapmış olalım. Şimdi Lokman Suresinin bir onuncu ayeti var harikulade.
Allah gökleri diyor ki, Allah gökleri sizin görebileceğiniz direkler olmadan yarattı. Benzer bir ayet de Ra'd suresinin ikinci ayeti. Allah gökleri direkt, görebileceğiniz direkler olmadan yarattı diyor. Ama bunu tercüme edenler Allah gökleri direksiz yarattı. Nitekim görüyorsunuz. Bu tercümeyi tercih ediyorlar. Bence birincisi daha doğrudur. Göklerde, yani uzay cisimleri, gök cisimleri arasında bizim direk dile diyebileceğimiz türden mutlak surette çekim kanunları vardır. Onların insanlar tarafından keşfedilmesinin yolunu gösteriyor, ev ödevi veriyor. Bütün kainat Müslümanlar için birer e, araştırma merkezi olarak, birer laboratuvar olarak kabul edilmeli. Oradan hakikatlere ulaşmaya çalışmalıdırlar. onuncu ayet bu. İşte surenin on ikinci ayetinden on dokuzuncu ayetine kadar
Hocam on sekize kısaca bir baksak. on sekiz.
on sekize bakalım. Evet. Böbürlenerek insanlara böyle boynunu yan çevirerek kibirli bir şekilde bakma. Kibirli, eskiden rahmetli Kemal Sunal'ın filmleri vardı. Onun böyle e, oynadığı karakterlerde böyle hani böyle yürürdü, böyle göğsü ileride, ceketi arkada, böyle havalı, afralı tafralı rol icabı. Böyle insanları yukarıdan aşağıya bakarak onları hor ve hakir görme. Ve la temşi fil ardı meraha, yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. Benzer bir ayet şeyde İsra suresinde var. Orada diyor ki Allahu Teala, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü ne böyle yürüyerek yeri yarabilirsin ne de boyun dağlara ulaşabilir. İsra suresinin otuz yedinci ayetinde böyle bir uyarı vardır orayla ilişkili olarak. O siz on sekiz dediniz, on dokuzda onunla alakalı. Vaksıd fî meşike, yürüyüşünde mutedil ol, adam gibi yürü. Vağdud min savtike, konuşurken de bağıra çağıra millete hakaret etme. İnne enkere lesuati lesavtul hamir, söz seslerin en çirkin olanı merkebin, eşeğin sesidir diyor. Bağırıp çağırmanın bir alemi yok.
Son dakikamıza girdik hocam.
Tabii son dakikaya girdik. Lokman suresinin otuz dördüncü ayetini kardeşlerim evde bir okusunlar. Bizim ona vaktimiz yok. Secde suresi e, yiğit müminleri tarif eder. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzuncu ayetler böyle harikulade mesajlar verir. Geceleyin yataklarından ayrılan yiğit müminlerden söz eder. Bu surenin on beşinci ayeti, on altıncı ayeti de Allah'ın ayetleri okunduğu zaman, Allah'ın ayetleri hatırlatıldığı zaman boyun bükerler ve Allah'ın yükse, yüceliğine karşı en ufak bir tereddüt göstermezler. Tam bir teslimiyet içerisinde bu hakikatlere e, yüreklerini bağlarlar. Hayatlarını o hakikatler doğrultusunda yaşarlar. Ve nihayet on yedinci ayette de duyarlı müminlerin cennette Cenab-ı Hak tarafından kendilerine nasıl sürprizler hazırlandığını hiçbir canın bilemeyeceğini ifade eder.
Ama cennete girmenin de dünyadaki fedakarlıkların karşılığı olduğu vurgusuyla bu ayet ortaya konulur. Umarım cennete gidenlerden ve Rabbimizin hazırladığı sürprizlere ulaşabilenlerden oluruz diye dua etmiş olayım. Ee, Ahzab suresini yirmi ikinci programda biraz işlemiş olacağız.
Ahzabı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ve böylece bugünlük de Vahiy'den Hayata'nın sonuna geliyoruz. Yarın akşam buluşmak dileğiyle.